Baskıcı davranışlara maruz bırakılıyor ve nefret diliyle ötekileştirici uygulamalara tabi tutuluyor. Ve elbette bu davranışları yapan suçlular ya bulunamıyor ya da gözaltına alınanlar serbest bırakılıyor. Raporlardan ve medya haberlerinden takip ettiğimiz bu saldırılar ne ilk ne de sonuncusudur. Farklı şehirlerde evlerin kapılarına yapılan bu işaretlemelerin son örneğini Mersin'de yaşadık. Yenişehir ilçesine bağlı Menteş Mahallesi'nde apartman görevlisi olarak çalışan ve Adıyamanlı Kürt Alevi olan Engin Arıcı isimli bir yurttaşın evinin kapısına "Alevi, Kürt, defol" sözleri yazılmış ve yazıların altına da "ölüm" sözcüğü eklenmiştir. Bu olay kamuoyuna yansımış ve kurumumuz tarafından takibe alınmıştır. Dersim, Malatya, Maraş, Çorum, Sivas ve Gazi'de yaşanan acı olaylar toplumsal belleğimizden silinmemiştir. Alevilere yönelik inanç ayrımcılığı ve Kürt sorunundaki çözümsüzlük ısrarı nefret dilinin öncelikli ögeleridir. Hatırlanacak olursa 19 Aralık 1978 gecesi Maraş'ta Çiçek Sineması'na bomba atıldığı söylemi üzerinden o dönemde kentte bilinçli olarak tırmandırılan Alevi-Sünni gerginliği, parlamentoda tüm gruplar ortak açıklama yapmış ancak gelinen noktada cezasızlık politikalarına devam edildiği görülmüştür. Selçuklu ve Osmanlı tarihi boyunca süren katliamların hedefi olan Alevilerin bu gelişmeler karşısında tedirgin olmasının acı bir tarihsel hafızası var. Zira o zihniyet hala dipdiri.